Bak Bediüzzaman diyor ki Emir'de alakası sayfa yetmiş sekiz yetmiş dokuzda e, münafık itikatsızdır diyor. İmansız ve inançsızdır. Kalpsizdir ve vicdansızdır. Peygamber aleyhisselatü vesselamın aleyhinedir. Peygamberi beğenmez. Ama Allah'tan da büyük görür kendini münafık. Yani delidir münafık. Öyle tahmin edildiği gibi değil. Ama baktığında peygamberi çok seviyor gibi görünür. Ehl-i sünnet çok seviyor. Ulemayı çok seviyor gibi görünür. Yani görünüşüne aldanmamak lazım. Yani münafığı asıl benim verdiğim ölçüde bulmak gerekiyor. Yani Kur'an'ın verdiği, benim verdiğim yani Kur'an'dan istifade ederek anlattığım ölçüde. Münafık e, İttihatı İslam'ı, Türk İslam Birliği istemez, e, cihadı, dini yaymayı istemez. E, küfür ve münafıklarla mücadele etmeyi istemez. En bariz vasfı budur. Yoksa Kur'an'dan çok bahseder, hadisten bahseder, evliya menkıbelerinden anlatır, tek bir e, tesbih, takkesi, hepsi tamam olur. Ama cihat istemez. Yani dinin yayılmasına, hakim olmasını istemez. En bariz vasfı budur. Dolayısıyla Mehdiyet istemez.
Evet.
Çünkü Mehdiyet ona dünya hakimiyetini hatırlatır. E o da onu istemiyor zaten. Yani kendi dayandığı sistemin yıkılmasını istemez münafık. Ama çok Müslümana benzer, onun için aldanmamak lazım. Bayağı benzer. Ee, bak gizli münafıkların takip ettiği iki plandan birisi benim haysiyetimi kırmak ve güya nurların kıymetini düşürecek. Mesela Bediüzzaman'a diyor ki adam yetmiş noktada diyor, seksen noktada ehli sünnete uymuyor diyor Bediüzzaman. Bundan amaç ne? Ya diyor rakı içiyor diyor. Mesela kadınlarla beraber oluyor diyorlar. Gece kadınlar geliyor diyor. Gayrimeşru kadınlar geliyor.
Estağfurullah.
Kasa kasa rakı geliyor diyorlar. Tablolarla, büyük şeylerden, e, sinilerle baklavalar geliyor. Gece alem yapıyorlar Bediüzzaman için.
Evet.
Değil mi?
Evet.
Ve ehli sünnete de uymuyor diyorlar. Bak birisi e, gizli münafıkların takip ettiği iki plandan birisi diyor. Benim haysiyetimi kırmak ile güya nurların kıymeti düşecek. Bediüzzaman'a odaklanıyor münafıklar bakın. Talebelerine değil. Bediüzzaman'a münafıklar nokta hareketi yapar bakın. En önemli yerden vurmaya çalışıyorlar. Çünkü talebelerini vursa pek etkili olmaz. Ama Bediüzzaman'ı vursa çok etkili olacağını düşündüğü için doğrudan ona hedef ediyorlar. Mesela talebeleri kötü, o e, iyi demiyor. Talebelerinde bir şey yok diyor. Onda bütün sorun diyor. Yani rakı içen o diyor. Kadınlarla beraber olan o diyor.
Evet.
Değil mi? Ehl-i sünnete uymayan da o diyor. seksen doksan hususta uymuyor diyorlar. İle diyor güya nurların kıymetini düşecek diyor. Güya diyor benim yazdığım kitapların etkisini ortadan kıracaklar diyor. Yani amaçları e, etkin tebliğimi ortadan kaldırmak için yapıyorlar diyor.
İkincisi, nur şakirtlerine telaş ve futur ve gevşeklik vermekle nurların intişarına, dağılmasına mani olacak diyor. Yani amacı bu. Nur şakirtlerine içerisinde tutuklanacaksınız, hapsedeceksiniz, dövüleceksiniz. Herkes size karşı, herkes size düşman. Bir gelişme olmuyor, gelişmiyorsunuz. Ondan sonra evet. Üstadınız müceddit değildir, müçtehit değildir, öyle değerli bir insan değildir. Artık dağılın gibi anlaşıldı mı? Bak, nur şakirtlerine telaş ve fütur, gevşeklik vermekle nurların intişarına, dağılmasına mani olacak. Hiç korkmayınız diyor Bediüzzaman. Hiç çekinmeyiniz, böyle bir şey olmayacak diyor. Mehdi'de ne yapacaklar? Aynısı.
Evet hocam.
Çünkü Allah'ın sünnetidir bu. Hiç değişmez. Ne yapacaklardır? Mehdi'ye niye de aynı şekilde onun etkenliğini kırmak için, onun etki gücünü kırmak için onun aleyhinde haberler yayacaklardır. Ve kitaplarının gücünü kırmak için de bak diyor ki nurların intişarına, dağılmasının mani olmak kastıyla diyor. Kitapların yayılmasını engellemek kastıyla. Mehdi'nin de kitaplarına karşı uyaracaklardı taraftarlarını. Aman diyecekler, şu kitabı okuma, sakın yanaşma. Peki sen anlatıyor musun? E ben de anlatmıyorum. Peki adamın imanı gitmiş, farkında mısın? Farkındayım. Peki bu kitabı okuyup kurtulsa ne mahsuru var diyorsun? Olmaz diyor adam. Adam şeytana teslim olmuş. Ben de kurtarmayacağım diyor. Onu kurtaracak kitaplara da onu yanaştırmayacağım diyor. Ve bat, batacak diyor. Münafığın tav e, tavrıdır bu. Sual, kafirlerin zemmi kötülenmesi hakkında yalnız iki ayette iktifa edilmiştir. Mesela kafirlerin aleyhinde iki tane ayet var Kur'an'da. Onlar zemmeden. Bakın çok manada iki tane. on iki ayetin hülasasıyla, özetiyle münafıklar hakkında yapılan itnab, geniş açıklama, uzun açıklamanın hikmeti nedir diyor. Münafıklarla ilgili çok kapsamlı açıklama var Kur'an'da. Ama kafirlerle ilgili iki ayet.
İnşallah.
Yalnız iki ayette e, e, iktifa edilmiştir diyor. Çünkü münafık, kafir kurtulması mümkün olan bir şey. Ona karşı düşman olunmuyor. Yani ona karşı kurtarmaya çalışıyorsun, şefkat gösteriyorsun. Adam açıkça söylüyor çünkü dürüst söylüyor, ben dinsizim diyor. Allah vermesin. Acınacak durumda zaten, ona yardım ediyor. Ama münafık ne diyor? Ben sünnetim, çok titizim, takkem var, sarığım var, cübbem var. Hepsi var diyor. Hatta ehli tarikim ben diyor. Ben gece namazlarına kalkarım diyor. Çok sizde diyor o yok, şu yok, bu yok. Bediüzzaman ne diyor? Değil mi?
Evet.
seksen doksan cihette ehli sünnetten alakan yok senin diyor.
Evet.
Sende ne var diyorsun? Bende hepsi var diyor maşallah. Var mı? Yok. Amacı ne? Şeytana hizmet etmek. Nitekim Risale-i Nur'ları engelledikleri için birçok insanın cehenneme gitmesine vesile oldu münafıklar. Halbuki o insanlar kurtulacaktı. Risale-i Nur'u okumuş olsaydı Allah'ın izniyle. Tabi takdir Allah'ın kaderi var.
Bunun sebebi şu diyor Bediüzzaman. Birincisi, düşman meşhur olduğu zaman daha zararlı olur. Kandırıcı olursa daha habis olur. Çünkü bak düşman meçhul, gizli, münafık tespit etmek mümkün değil. Mesela desin ki bu münafık. Adam ya sen deli misin der. Adam takkesi var, tesbihi var. Ehl-i sünnetten bahsediyor, gece gündüz namaz kılıyor. O bilakis sizi eleştiriyor der. Yani nereden çıkarttın diye. Anlaşılması zor. Ona dikkat çekiyor Bediüzzaman. Düşman meçhul olduğu zaman daha zararlı olur. Kandırıcı olursa daha habis olur diyor. Habis yani kanser gibi. Aldatıcı olursa fesadı daha şiddet şiddetli olur. Dahili içeride olursa zararı daha azim olur. Zaten içeride başlıyor münafık, sonra dışarıya çıkıyor. Çünkü dahili düşman kuvveti dağıtır, cesareti azaltır. İçerideki düşman çok tehlikelidir diyor. Bak, e, kuvveti dağıtır, cesareti azaltır. Harici düşman ise bilakis asabiyeti şiddetlendirir, selabeti sağlamlığı artırır. Yani kafir zaten düşman olarak bilinmiyor. Kafir kurtarılacak insan olarak bulun, biliniyor. E, münafık düşman olarak bilinir. Sadece münafık. Şeytan ve münafıklar, nefis, bunlar düşmandır. Nifakın, münafığın cinayeti suçu İslam üzerinde pek büyüktür. Alem İslam'ı, İslam alemini zelzeleye maruz bırakan nifaktır, münafıklıktır. Yani İslam alemini münafıklar batırdı diyor. Yani asıl batıran münafıklar diyor. Evet. Deccal batırdı gibi görünür ama münafıklarla işbirliği ettiği için deccal batırıyor. Yani e, münafıkların etkisiyle asıl deccal e, görevini görebiliyor. Münafıklar olmadan yapamayacak. Bunun içindir ki Kur'an-ı Azimüşşan, inşallah şanı büyük Kur'an, ehli nifaka, münafıklara fazlaca teşniyat, ayıplamış ve takbihatta çirkin görmüştür. Çok geniş açıklama yapılmıştır. Onun için biz münafıkları çok önemli görüyoruz.
İnşallah.
Üçüncüsü istihza, ince alay, düzen, ikiyüzlülük, hile, kisp, riya gibi kötü ahlaklar münafıkta var. Yani silahı bunlar bakın. İstihza, ince alay. Mesela bir yazı yazıyor, bakıyorsun tam Müslüman gibi. Onun arasında bir satırın arasında kahpeliği geçiyor. Alçaklığını oradan fark edemezsin. Yani çok ince dikkatle fark edilir. Bak istihza, ince alay, düzen. Mesela çok ince düzen kurar. Ve Kur'an'la ve hadisle kuruyor bunda kurarken. Çok özen göstermeli. Yani. İki yüzlülük. Orada başka türlü görünüyor. Mesela der ki orada ben Mahmut Hoca'yı seviyorum der. Oraya gider der ki ben sizi seviyorum. Öbürü der ki öbür tarafı seviyorum. Öbür tarafa der işte Nur talebelerini seviyorum der. Bir başka yere gider Şeyh Nazım hocamızın onun tarafını seviyorum der. Hile, müthiş hileci olur. Şeytan gibidir diyor Bediüzzaman. Kizb, yalan ve riya, gösteriş, gösteriş için yapar gibi kötü ahlaklar münafıkta var. Kafirde çok düşük oluyor bu. Bunu açıklıyor.
Dördüncüsü, çoğunlukla münafıklar şeytani bir zekaya sahip sahiptirler diyor. Çoğunlukla. Daha hilekar, daha desiseci, oyuncu olurlar. İşte bu durumda münafıklar hakkında itnab, sözü e, uzun anlatma, yani e, tatvili kelam, uzun konuşma, aynı belagatı sözün yerinde söylenmesidir. Yani hikmetle Cenab-ı Allah böyle yapmıştır diyor. Çok önemli. Onun için münafıklar hakkında bol bol deliller veriyor e, Cenab-ı Allah.